Yahu şey olmuş. Daha videoyu başlatmadım. Bu arada dislike yapsak random animasyon aslında bana göre güzel değil. Alan Becker e, izlemenizi tercih ederim ben. Bakın şu çok yaratıcı.
Bir tanem ya. Ne kadar deterjan dolduruyorduk?
Beni ne kadar seviyorsan o kadar.
Böyle anlar sadece Bosch'la yaşanır.
Heh, boş.
Deterjanı bir kere doldurun.
Boş etkisi ya, bizde de zaten
Aydos yirmi yıkamaya kadar dozajı kendi ayarlasın.
bizde boş çamaşır makinesi vardı. Bak. Durun. Şu an bu sahneler yaratıcı değil diye olan yaratıcı değil olan bir animasyon diye zannedebilirsiniz. Bakın. Burada bu başlıktan sonra böyle bundan sonra geliyor ya. Hey. Net help. Text moda geçti. Bak. Ya. Show me. Bu şöyle bir şeyler falan yapabiliyor. Bak. Alacak kalemi. Bakın gördünüz mü ne kadar yaratıcı. Burada tabii kapışmayı da göreceksiniz. Ay, The Dark Lord vallahi robotu yapan kişiydi. Bu arada The Chosen One'ın ekibindendirler. Dark Lord. Bu arada oha ya, İngilizce otomatik olarak oluşturuldular sadece. YouTube galiba kendi mi ekliyor altyazıları? Galiba evet. Bu arada uzun bir video. otuz dakika ben yükleyemem. Telefonuma size. Hmm. What? Yani izliyorsunuzdur şu an. iki dakika geçmiş videomu.
Bu arada adamın bilgisayarında bulunan uygulamaları, yani silinmeyen böyle bilgisayarında önemli olan uygulamalar zero uygulamasına dönüşmüş ve girilmiyorlar hep. Bütün uygulamalar dönüş. Neler? Of Nintendo. Ha, bunun tablet versiyonu çıktı, ben bekliyordum. İndirmeyeceğim ama. Ha, reklamları gördüm, tablet versiyon galiba yeni çıktı oyunun. Hmm. Sahne bir. Empty böyle. Bakın yani. Şu an size çok güzel geliyordur. Bak kırdı. Bu arada bu videosundan ben çok rahat alıyorum vallahi, çok rahatlatıcı bile. Şu seslere baksanıza. Efektlere bak. Ay Ruffles yemiş gibi ses çıktı ya. Ay bu, o kalem sesi adam kalemi yiyordu ya şu örümcek. Tam o sahnede yerken Ruffles yemiş gibi bir ses çıktığını duydum vallahi. Ne? Tamam. Bu kadar gösterecektim işte. Kanal tanıtımıydı. Hadi görüşürüz. Bay bay.